Kandırılmış gibi hissediyorum kendimi.
Ali mi kandırdı seni?
Yok. Ben kendi kendimi kandırdım. Daha berbat yani. Tam diyorum bir şeyler yoluna girecek. Elimi uzatıyorum. Bu sefer olacak diyorum. Elimde hiçbir şey kalmadı. Arzu, ben bu adamın nesine inanacağım artık bilmiyorum. Bir tane bir Ali var. Gözlerini kapattığında adımı sayıklıyor. Diğeri gözünü açıyor, başa koşuyor. Hangisi gerçek bilmiyorum artık. Tutamıyorum hiçbir yerinden adamı. Ay. Efendim Volkan.
Merhaba Sinem. Sesin iyi gelmiyor. Her şey yolunda mı?
Yani çok iyi sayılmam. Ne oldu?
Ha, yok, ben dışarıdaydım da eğer senin için de geçtiyse buluşalım mı diyecektim ama galiba yanlış bir zamanda aradım.
Yo, aslında çok da yanlış bir zaman değil. Olur, gelirim. Tamam. Biliyorum orayı ben. Çıkarım birazdan. Hoşça kal. Bir şey söyleme Arzu, ne olur.
Yani sadece Volkan'la buluşmak için doğru bir zaman mı?
Doğrusu yanlışı kalmadı ki. Kalmadı doğru kime göre doğru? Neye göre yani? Bence tam da zamanı. Mehmetcan'a bakarsın değil mi?
Bakarım tabii. Hadi git sen.
Geç kalmam. Sağ ol kuzum. Ben hiç böyle bir kadın olmadım Ali. Hiç olmadım. Şimdi gurur duy yaptığınla.
Bugün felaketti ya. Sinem'in bana bakışı olacak iş değildi.
Ha? Oğlum. Aman içmezsen içme be. Zaten her şey senin yüzünden başıma geldi.
Abi yine başlama ya.
Başlarım abicim. Başlarım. Sanki İstanbul'da hastane yok. Aldım başa Sinem çalıştı hastaneye götürdüm be abicim.
Allah Allah, sanki Başak'ı ben hamile bıraktım, tövbe tövbe. Hem kızı hamile bırak, sonra kabak benim başıma patlasın. İyi ya.
Allah Allah.
Abi sakarsın işte, sakarsın, kabul et. Daha deviriyorsun. Attığın her adım vukuat.
Şu telefona bakayım, soracağım ben sana. Efendim ajan?
Annem Volkan abiyle buluşmaya gitti. Telefonda duydum.
Nasıl yani? Seni evde yalnız mı bıraktı?
Ya sen bir yerdesin. Annem bir yerde, ben burada. Hoşuna gidiyor mu senin?
Ajan biraz sakin ol.
Olmayacağım babaya. Sakin olmayacağım ben. İstersen sen sakin ol. Ne hale geldik biz böyle babaya?
Oğlum Mehmetcan.
Yatıyorum ben. İyi geceler sana.
Canım ver telefonu.
Dur dur. Tekrar arama. Üstüne gitme çocuğun ya. Bırak.
Duydun değil mi neler dediğini?
Duydum.
Of, of.
Senin yatman gerekmiyor mu ya? Daha çok var mı?
Az kaldı.
İyi.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor tabii.
Ali abiyle evlenmeyi neden kabul etmedin?
Of.
Niye? Söylesene.
Konuyu kapatabilir miyiz acaba?
Arkadaş olduğumuzu zannediyordum.
Arkadaşız, arkadaşız elbette. Ama arkadaş dediğim biraz anlayışlı olur. Sınırları bu kadar zorlamaz.
Kız çocukları zorlar.
Öyle mi? Bak Derya'cığım, İnsan her sevdiğiyle evlenemez, tamam mı? Şimdilik bu kadarını bilmen yeterli kuzum benim.
Babamla evlendiğinde onu seviyor muydun?
Elbette seviyordum.
O da sana aşık mıydı? Hani nerede şimdi babam? Hani seviyordu seni? Hani nerede şimdi? Ali abi olmasaydı ne olurduk? Nerede olurduk? Bunları hiç düşündün mü?
Teşekkürler.
Teşekkürler.
En sevdiğim şairi söylemiş miydim ben sana?
Hı hı.
Mutlu aşk yoktur diyen. Ya.
Aragon.
Evet. Louis Aragon. Tanıyamıyoruz insanları ne kadar vakit geçirsek de. Tanıdığımızı zannetsek de tanıyamıyoruz. Aptallık belki de yani ama öyle işte. Yapmaya devam ediyoruz yani. Bir ömür aynı yastığa baş koyuyorsun. Bir ömrü birlikte geçiriyorsun. Sonra sabah bir açıyorsun gözünü, yanında başka biri. Ben Ali'yi tanıdığımı sanırdım. Tanımamışım meğer. Hiç tanımamışım.
Sinem Volkan'la buluşmuş gidip. Eskiden olsa çıkardım karşısına ağzını burnunu kırardım. Pataküte. Söyle lan, kırar mıydın kırmaz mıydın?
Kırardın tabii lan. Kırardın. Kim o?
Kırardım. Hangi yüze kıracağım? Başak hamile benden. Sinem biliyor. Mehmetcan ağa boşanmayalım diye yırtan benim. Cezayı çeken benim. Niye? Ben kötü insan değilim. Ben kötü insan mıyım lan, sen söyle.
Değilsin lan. Değilsin. Tabii ki değilsin. Tamam, öküzsün, biraz kalın kafalısın ama sen kötü bir adam değilsin.
Uyumak istiyorum Bülent ya. Uyuyayım böyle, yatayım. Kalkınca da böyle her şey bir sene öncesine dönmüş olsun. Bıraktığım gibi. Gene kavga ediyoruz. Sinem canımı okuyor. <laughs> Mehmetcan bir köşede gülüyor halimize. Sonra Sinem'le sarılıyoruz birbirimize. O gülüyor, ben gülüyorum. Bütün dünya gülüyor. Uyumak istiyorum biraz. Uyumak istiyorum.
Ali başkasıyla birlikte. Yani işte bir süredir.
Çocukları olacak. Evlenecekler belki yani ya da işte. Her neyse. Ben de burada ne yapıyorum? Geliyorum bunları. Hayatımda ilk defa başka birine anlatıyorum. Eski kocamı ben.
Bak Sinem, bunun hiç kimseye hiçbir faydası yok. Yani eğer canın yanıyorsa yanıyordur. Anlatabiliyor muyum? Yani Ali neden canımı yakıyor diye kendini sorgulayıp dünyayı ayağa kaldırıp kendine yüklenmen hiçbir işe yaramaz. Sen bana zamana bırak demiştin, hatırlıyor musun? İşte sen de şimdi zamana bırak.
Yani sen ne zaman sorsan bana ben sana hep dert anlatıyorum. Sen de hiç usanmıyorsun, bıkmıyorsun. Ben olsam çoktan sıkılmıştım.
Ya yok, saçmalama lütfen.
Eğer bir daha görüşmek istemezsen ben anlarım seni.
Ya yok canım, ya benim öyle bir düşüncem yok Sinem. Ama uzun süre görüşemeyeceğimiz doğru.
Niye? O kadar mı kırdım seni?
Ben gidiyorum Sinem.
Nereye?
Şirketimden Dubai'de çalışmak için bir teklif aldım.
Öyle mi? Ne zaman peki?
Hemen.
Kötüymüş.
Sinem. Ya üzülmüş gibi yapmasan. Biliyorum, yani ben senin için fazla bir şey ifade etmiyorum. Yani varlığım seni mutlu etmedi, öyle diyelim. Tamam? Hatta belki kafanı karıştırdı. Birkaç ay. Belki sonra döndüğümde her şey değişmiş olur. Sen de biraz kafanı toparlamış olursun. Kim bilir?
Sen nasıl gideceksin ha buradan?
Ben bakarım başımın çaresine. Hadi sen yat uyu, çıkar şu.
Bülent.
Ne var abi ne?
Hatırlıyor musun ha? Öğrenci evinde de böyle içerdik.
Ha, o zaman muhabbetin daha bir çekilirdi. Şimdi var ya hiç çekilmiyorsun hiç.
Abim oğlum o zaman gençtik işte. Neşeden içiyorduk şimdi. Aa, her yanımız dert.
Çok ses çıkardık mı Esma teyze?
Mühim değil oğlum. Ne oldu bizim oğlana böyle?
Ya bir şey olduğu yok. Biraz fazla kaçırdı. Yarına bir şeysi kalmaz.
Bülent, ona biraz fazla kaçırdı demezler. Hıncını şişeden çıkardı derler evladım.
Oğlum bir şey biliysen söyle bize. Ne derdi var bu oğlanın?
Yok. Bir derdi yok.
Esma sıkıştırma çocuğu tamam.
Ben de müsaadenizi isteyeyim. Teşekkür ederim. Siz zahmet etmeyin. Ben kendim giderim.
Hadi bakalım.
Şoför bıraksaydı yavrum.
Yok hiç gerek yok. Sağ olun.
Dur bakalım.
Anneciğim.
Günaydın.
Sana da günaydın. Of, giyinmişsin sen, saat kaç oldu?
İşe geç kalacaksın. Kalk hadi. Kahvaltıyı ben hazırlarım.
Alo.
Ali, günaydın.
Günaydın.
Uyandırdın mı yoksa?
Yo, sorun değil ya.
İyi o zaman kalk bize gel. Derya ile kahvaltı hazırlıyoruz. Sofrada yok yok. Ben olsam gecikmezdim.
Kahvaltı mı?
Evet, hani şu sabahları yapılan var ya.
<laughs> Tamam. Hemen geliyorum. Oh.
Al bakalım. Bunlar bitecek. En sevdiğim reçeli sürdüm. Çay demleme değil sallama. İdare et artık.
Ellerine sağlık anneciğim. Çok güzel olmuş.
E yesene.
Anneciğim sonra yesem. Ha? Hastaneye götürürüm ben bunu paket yapıp, olur mu?
Ne oldu sana böyle ya bu sabah?
Yok bir şeyim anneciğim. Yani uykusuzum biraz, uyuyamadım. Bir de başım ağrıyor.
Gitme o zaman işe. Hatta ben de okula gitmeyeyim, sen akılayım.
Yemezler anneciğim.
Tamam ben gideyim ama sen gitme. Yüzün gülsün biraz ya.
Sen beni düşüneceğine hadi bak. Servisin geldi, kaldır Toto'yu, hadi okula.
Yüzün gülmeden gitmeyeceğim.
Anneciğim yapma ne olur, bir şeyim yok benim.
Yüzün gülmeden gitmeyeceğim.
Anneciğim hadi bak zorlaştırma ne olur.
Öf tamam. Peki ver ya sen.
Seni yerim ben. Hadi kaybol hadi.
Ama yüzün güldü.
Hadi kalk hadi yürü. Hadi. Tost tost.
Omlet nefis olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Servis geldi. Ben gidiyorum.
Öyle mi? Gel öp anneyi. Ay.
Görüşürüz Ali abi, yine gel.
<laughs> Güle güle fıstık, iyi dersler.
Görüşürüz.
Sana bir çay daha koyayım.
Ya aslında ben de çıksam iyi olacak. Geç kalacağım yoksa.
Öyle mi?
Hı.
Tamam. Ben diyecektim ki istersen bundan sonraki bütün kahvaltıları ben hazırlayabilirim. Yani arada bir sen de hazırlasan fena olmaz tabii ama.
Ben hazırlamayayım ya. Ya ben çay falan koyarım, kahve yaparım. <laughs> Onlar olur. Kahvaltıya girmeyeyim ben.
Tamam. O zaman köşedeki fırından sıcak simit de alırsın.
Alırım. Ya bir şey soracağım ben sana. Sen bana evlenme mi teklif ediyorsun yoksa?
Seninki hala geçerliyse tabii.
Tamam. <laughs> O zaman sabah simitleri benden.
Beni bırakmazsan işe geç kalacağım. Patronumla aramı bozmana izin veremem.
Patron mu?
Hı.
O zaman görüşürüz.
Tamam.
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 Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.